Çok unutamadığım bir ortaokul anım var. yedinci sınıftayız, tamam mı? Ee, o zaman böyle Kızılay'da böyle bir e, merdiven altı bir dershaneye gidiyorum. Yani böyle merdiven altı dershane dediğimiz nasıl bir yer? Yani böyle yasal mı değil mi çok fazla şey. Yani yasaldır büyük ihtimalle. Yani çok böyle şey dershane değil böyle o, girince o, falan değil, böyle normal böyle alt katta bir dershane yani. Hani sırf okul kursuna gitmemek için gittiğim bir yer. İşte ee, orada Yiğit diye bir çocuk var, hiç unutmuyorum. Yiğit R'leri söyleyemiyor. Y diye söylüyor. Ee, işte her sayı diyor mesela. Hani mesela rasyonel sayı öğreniyoruz. Yasyonel, yasyonel sayılar, sayılay diyor mesela. Ama hani sayılav demiyor. Sayılay diyor yani. Hani Beyazıt Öztürk gibi bir R söyleyememe durumu olsa kotarılabilir. Hani vel sayılav, vel sayılav olur da yel sayılay o birazcık tehlikeli. Hani sıkıntı yaratabilecek bir noktaya doğru götürüyor. E şimdi yedinci sınıfız, daha böyle yeni yeni ergenlik dönemleri falan filan. Abi çocukta aşırı şekilde dalga geçiyorlar yani. Çocuk artık böyle şey yani hani mobbing görüyor, yani işkence görüyor. Çin işkencesi yani. Hani orada Hakan diye bir çocuk vardı mesela. Şam şeytanıydı tam böyle. Gidiyordu böyle. İşte Yiğit işte ne bileyim e, R'nin içinde reenkarnasyon desene be falan diye. O tabii söyleyemiyor falan. Çocuk da biraz saf bir çocuk. Neyse ben dalga geçmiyorum ama çünkü e, benzer şeyleri, aynı şey değil de çok benzer şeyleri yaşamıştım zamanında ben de dörtte beşte falan böyle bir dalga geçme mevzusu falan hatırlıyordum. Sonra tabii ben çıldırınca herkes böyle bir usturuplu oldu falan. Onu da başka bir gün anlatırım. Neden dalga geçtiklerini falan. Neyse. Ee, abi çok üzülüyorum çocuğa. Yani gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü dalga geçiyorlar. Kızlar da dalga geçiyor. Erkekler dalga geçiyor. Şimdi garibanın garibana yaptığı zulmün ee, şeyi yoktur arkadaşlar. Çok en sıkıntısı garibanın bak şeyin varlıklının garibana yaptığı zulümden çok garibanın garibana yaptığı zulüm çok kötüdür. Abi çocukla nasıl dalga geçiyorlar? Onlar dalga geçtikçe kızlar hi falan diye gülüyorlar. Bebe artık yani gelmek istemiyor okula. Bir geliyor bir gelmiyor dershaneye falan. Bir gün bununla yine dalga geçiyorlardı abi. Ç- Mert, Mert çıldırdı. Hani e, Ahmet var ya şeydeki. E, Hababam sınıfındaki Ahmet. E, sana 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 hepinize be rezil iğrenç yaratıklar. Hiç,
Sana, sana, sana hepinize be! Rezil, iğrenç yaratıklar!
hiç mi insanlık yok sizde? Nasıl yollarsınız bu pis şeyleri o tertemiz insanlara?
Hiç mi insanlık yok sizde ha? Nedir bunlar ha, nedir? Nasıl yollarsınız bu pislikleri o tertemiz insanlara?
Onlar kitap istiyor, kalem istiyor, okul istiyor, okumak istiyor.
Onlar kitap istiyor, kalem istiyor, okul istiyor, okumak istiyor.
Sizse onlara yardım elinizi uzatacağınıza bir de gülüp alay, edi- alay ediyorsunuz.
Onlara yardım elinizi uzatacağınıza bir de utanmadan sıkılmadan alay ediyor, küçük görüyorsunuz.
Alay edecek birisi varsa o da sizlersiniz. Hiçbir işe yaramayan, asalak gibi yaşayan sizler.
Aslında alay edilecek, küçük görülecek birileri varsa o da sizlersiniz. Hiçbir işe yaramayan, asalak gibi yaşayan sizler.
Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürmek isterdim ama ondan da anlamazsınız ki siz
Utanacağınızı bilsem, yüzünüze tükürmek isterdim ama ondan da anlamazsınız ki.
diye bir onun şeyi vardı. Cilası vardı Hababam sınıfına. Bir cila atmışım öyle. Sana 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 hepinize be falan diye. Ne dalga geçiyorsunuz çocukla bilmiyorum. Nasıl bağırıyorum böyle var ya. Herkes böyle bir pıstı şey oldu böyle. İşte orada Hakan vardı böyle bir ıktan bir dayılandı böyle. Ne diyorsun sen gibisinden falan. Ben de böyle hani çok aşırı şiddet yanlısı değilim ama çocuğa öyle bir üzüldüm ki. İşte o benim üstüme yürüyor, ben onun üstüme yürüyorum. Şey, e, Engin diye bir matematik hocamız vardı. Engin Hoca gelmişti, bizi ayırmıştı böyle, ne yapıyorsunuz çocuklar falan diye. Sonra o gün o, o zaman böyle zaten hafif bahar aylarıydı. Yaza doğru geçiş oluyordu. Yaza kadar, yazın zaten dershanenin sonuydu, bitiyordu. Hep Yiğit'le takılmıştık. Gezmiştik. Kızılay'da falan böyle gidip döner möner yiyorduk. Onu himayem altına almıştım. Acaba Yiğit şu an hala R'leri söyleyebiliyor mu? Söyleyemiyor mu? Çok merak ettim.